Yesrib'in cevabı. Düşmanlık ve kötülükle yoğrulmuş. Halklarını böyle tanımlarken altı yeni Müslüman abartma yapmıyorlardı. İç savaşın dördüncü çatışması olan Buas, bu vahşeti ortadan kaldırıp barış getirmemiş, savaşa sadece belli bir süre için ara vermeye yol açmıştı. Bu uzun süren çatışmalar ve şiddetin gün geçtikçe artması, düşünebilen adamları bu sorunun sadece ortak bir başkanla, Kusay'ın Kureyş'i birleştirdiği gibi kendilerini birleştirecek bir adamla çözülebileceğini düşünmeye itmişti. Vaha'nın ileri gelenlerinden biri olan Abdullah İbni Ubey'e çoğu kişi muhtemel kral gözüyle bakıyordu. O son çatışmada Evs'e karşı savaşmamış, çatışmadan hemen önce adamlarını geri çekmişti. Bununla birlikte yine de bir Hazreçliydi ve Evslilerin kendi kabilelerinden olmayan bir kralı kabul edip etmeyecekleri şüpheliydi. Hazreçli altı adam İslam'ın mesajını kendilerini dinleyen herkese ilettiler. Ertesi yaz, milattan sonra altı yüz yirmi birde beş tanesi tekrar hacca geldiler. Beraberlerinde ikisi Evsli, yedi kişi daha getirdiler. Akabe'de bu on iki adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme biat ettiler. Bu biat birinci Akabe biatı olarak bilinir. İçlerinden biri şöyle anlattı. İlk Akabe'de geceleyin Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme biat ettik. Allah'a ortak koşmayacağımıza, hırsızlık yapmayacağımıza, zina etmeyeceğimize, çocuklarımızı öldürmeyeceğimize, iftira etmeyeceğimize ve haktan ayrılmadıkça ona itaat edeceğimize söz verdik. O da bize şöyle dedi. Eğer bu söze uyarsanız cennet sizindir. Bu günahlardan bazılarını işlerseniz ve bu dünyada cezasını çekerseniz bu ceza onlara kefaret olur. Fakat bu biatı mahşer gününe dek tadil ederseniz o zaman cezalandırmak veya affetmek Allah'a kalmıştır. Yesribli Müslümanlar tekrar Yesrib'e doğru yola çıkarken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlarla birlikte Habeşistan'dan yeni dönen Abdüddar sülalesinden Mus'ab radıyallahu anh'ı da onlarla birlikte gönderdi. Mus'ab radıyallahu anh onlara Kur'an okuyacak ve dini emirleri öğretecekti. Mus'ab önceki yıl Müslüman olan altı kişiden biri olan Esad İbni Zürare'nin evine misafir oldu. Mus'ab radıyallahu anh aynı zamanda namazlarda da imam olacaktı. Çünkü Müslüman olmalarına rağmen ne Evs'ten ne de Hazreç'ten diğerlerine önderlik edecek kadar bilgili kimse yoktu.
Kayle'nin iki oğlunun soyundan gelenler arasındaki rekabet yıllardan beri sürüyordu. Bununla birlikte iki kabile arasında evlilikler meydana geliyordu. Bunun bir sonucu olarak Mus'ab radıyallahu anh'ın Hazreçli ev sahibi Esad, Evs'in kollarından birinin başkanı olan Sa'd İbni Muaz'ın kuzeni oluyordu. Sa'd yeni dine şiddetle karşı çıkıyordu. Bu yüzden kuzeni Esad'la birlikte Mus'ab ve bir grup Müslümanı bir gün kendi kabilesinin topraklarından olan bir bahçede oturmuş sohbet ediyor görünce sadece kızmakla kalmadı. Esad kuzeni olduğu için utandı da. Kendisi bir kötülük yapmak istememesine rağmen bu tür etkinliklere bir son vermek istediği için kendinden sonra kabilenin en etkili adamı olan Useyd'e gitti ve "Bizim topraklarımıza zayıflarımızı kandırmak için gelen şu iki adama git." Şüphesiz bunları söylerken Yesrib'den ilk Müslüman olan ve şimdi hayatta olmayan kardeşi İlyas radıyallahu anh'ı düşünüyordu. Onları buradan çıkar ve bizim topraklarımıza girmeyi onlara yasakla. Eğer Esad akrabam olmasaydı bu yükü sana yüklemezdim. Fakat o benim annemin kız kardeşinin oğlu. Bu yüzden ona bir şey yapamam. Üseyd mızrağını aldı, onların yanına gitti ve takınabildiği en sert ifadeyle "İkinizi buraya, zayıfları kandırmaya getiren sebep ne? Eğer hayatta kalmak istiyorsanız buradan gidin" dedi. Mus'ab radıyallahu anh ona baktı ve çok yumuşak bir tonda "Neden oturup benim söylediklerimi dinlemiyorsun? Dinledikten sonra hoşuna giderse kabul eder, gitmezse kabul etmezsin" dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin elçisinin görünüşünden ve davranışından hoşlanan Useyd, doğru bir söz dedi ve mızrağını yere dayanarak onların yanına oturdu. Mus'ab ona İslam'ı anlattı ve Kur'an okudu. Üseyd'in yüzündeki ifadeler değişti. Onun yüzündeki aydınlık ve yumuşamadan etraftakiler onun Müslüman olduğunu anladılar. Mus'ab radıyallahu anh bitirdiğinde, "Bu sözler ne kadar güzel ve harika" dedi. Bu dine girmek isteyince ne yapılır diye sordu. Ona kendisini temizlemek için baştan ayağı yıkanması ve elbiselerini temizlemesi gerektiğini söylediler. Oturdukları bahçede bir kuyu vardı. Üseyd kuyudan su alıp yıkandı, elbiselerini temizledi ve Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür diye şehadet etti. Ona nasıl namaz kılınacağını gösterdiler, o da namaz kıldı. Daha sonra arkamda öyle bir adam var ki o size uyarsa tüm halkı ona uyar. Şimdi onu size göndereceğim dedi.
Kabilesinden adamların yanına döndü. O yanlarına varmadan onlar Useyd'in değiştiğini anlamışlardı. Ne yaptın dedi. Sa'd, Useyd, iki adamla da konuştum ve Allah'a andolsun onlarda bir zarar görmedim. Onların devam etmesine izin verdim. Onlar da istediğiniz gibi yapacağız dediler dedi. Gördüğüm kadarıyla senden fayda yok diyen Sa'd mızrağı onun elinden aldı ve hala bahçede sakince oturan Müslümanlara doğru gitti. Kuzeni Esad'ı azarladı ve onu akrabalığını kötüye kullanmakla suçladı. Fakat Mus'ab radıyallahu anh araya girdi ve Useyd'e söylediklerini ona da söyledi. Bunun üzerine Sa'd onu dinlemeyi kabul etti. Sonuç aynı Useyd'inki gibiydi. Sa'd namaz kıldıktan sonra Useyd ve beraberindekilerle halkın toplu olduğu meclise gitti. Sa'd onlara hitap etti ve sizin aranızda benim konumum nedir diye sordu. Onlar sen bizim başkanımızsın, aramızda en adaletli ve liderliğe en uygun olansın dediler. O halde dedi Sa'd, Allah'a ve Resulüne inanmadıkça aranızdan hiçbir erkek ve kadınla konuşmayacağıma yemin ediyorum. Akşam olmadan onun kabilesinden Müslüman olmayan bir tek kişi kalmamıştı. Mus'ab radıyallahu anh on bir ay kadar Esad'la kaldı ve İslam'a girenlerin çoğu bu dönemde girdiler. Hac zamanı yaklaştığında Mus'ab radıyallahu anh Evs ve Hazreç'in çeşitli boylarında neler olduğunu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme haber vermek için Mekke'ye döndü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine gösterilen iki kaya yığını arasındaki sulak ülkenin Yesrib olduğunu ve bu kez kendisinin de göç edenler arasında olacağını biliyordu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de çok az insana yengesi Ümmül Fazl ve Müslüman olmadığı halde onu ele vermeyen ve sırlarını saklayan amcası Abbas kadar güvenirdi. Bu yüzden ikisine Yesrib'e yerleşip orada yaşamak istediğini ve bunun hac döneminde gelecek olan delegeye bağlı olduğunu anlattı. Bunu duyan Abbas yeğeniyle birlikte delegelerin yanına gitmenin kendisi için bir görev olduğunu söyledi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bunu kabul etti. Mus'ab Yesribli Müslümanlardan ayrıldıktan kısa bir süre sonra aralarında anlaştıkları üzere yetmiş üç erkek ve sekiz kadından oluşan bir Müslüman grup Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile anlaşmak üzere hac yolculuğuna çıktılar.
Onların liderlerinden biri Hazreçli bir lider olan Bera idi. Yolculuğun ilk günlerinden itibaren onu bir düşüncedir almıştı. Onlar Mekke'ye, Allah'ın evi Kabe'nin bulunduğu ve tüm Arabistan'ın hac merkezi olan şehre doğru yol alıyorlardı. Aynı zamanda orada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vardı ve Kur'an ilk olarak orada indirilmişti. Bu yüzden gönülleri o yana doğru meylediyordu. Böyle olduğu halde namaz vakti gelince oraya sırt çevirip kuzeye, Suriye'ye dönmek doğru muydu?